Az önce virüs olup can aldık. Şimdi can kurtarma zamanı. Doktor olacağız ve hastamızı korumaya çalışacağız abi. Doktoruz. Hasta gelecek bize. Artık bakalım tedavisi neyse kendisini iyileştirmeye çalışacağız. Ee, şöyle yapalım. Covid on dokuz diyelim ve koronavirüsünü tedavi ediyor gibi düşünelim. Ama yani böyle pek virüsle alakalı bir şeyler çıkmayabilir. Haberiniz olsun. Yani e, şimdi günümüzdeki bu e, virüsün belirtileriyle oyundaki belirtileri bir olmayabilir. Tamamen şey yapıyoruz. Ha, geyik yapıyoruz. Haberiniz olsun. E, sizler evlerinizde bol bol el yıkamınıza, hijyeninize özen gösterin. E, elinizden geldiğince kurallara uyun. Değil mi efendim? Sıkıntı yaşamayalım. Ben geyik yapmaya şey yapıyorum burada. Haberiniz olsun. Şimdi doktor olarak nasıl özellikler alalım biliyor musun? Öncelikle bir Öncelikle şey yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum abi öncelikle? Ee, testler daha ucuz olsun istiyorum. Testlerin daha ucuz olması işime gelir. Ve hayat şartlarını değiştirme diyeceğim. Onu alamıyorum. Ne yapabilirim acaba başka? Ekonomiyle alakalı bir şeyler alabiliyorum. Hastalıkla alakalı bir şeyler alabiliyorum. Ve burayla alakalı bir şeyler var. Sanırım, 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 sanırım. Random iki tane lifestyle kazanmasını sağlayacağım abi adamın. Bana gelen hasta <clears throat> random iki tane e, özellik taşıyacak. Yani ya işte spor yapan, çok sıvı tüketen, dengeli beslenen, sağlıklı bir birey gelecek karşımıza. Öyle çok e, tırt bir şey gelmeyecek. <clears throat> Bakalım hastamızda neler var abi. Hastamızın durumunda neler var? Arkadaşlar hastamızın genetiği güzel ve genetiğinin güzel olması e, bütün özellikleri çok daha iyi karşılamasını sağlıyor. Aynı zamanda e, Mediterran diyet ne demek baba? Mediterran diyet. Böyle e, ilaç kullanırken falan dikkatli mi oluyor? Nedir olay? Ha, meditasyon. Meditasyon bu değil mi lan? Ha yok, bu aerobik egzersizi. Böyle su içme falan filan. Şimdi bu adamın abi ayağında ağrı var, tamam mı?
Bu adamın ayağında ağrı var. Bu adamın kaslarına dokuz damage vuruluyor. dokuz. Kaslar dokuz damage yiyor. Beyin altı damage yiyor. Kaslardan, kalpten yana falan sıkıntı var. Şimdi bu adamın leg e, pain'i olduğuna göre sanırım e, bu kronik kas kramplarına işaret ediyor olabilir. Kronik kas kramplarını e, keşfetmeye çalışacağız. Bunun için de e, physical exam yapmamız lazım. Tamam, yaparız. Eyvallah. Başka ne var abi? Başka shaking var. Shaking nedir hocam? E, Parkinson hastası olabileceğini ya da um, e, epileptik şiroz olabileceğini işaretmiş. Ş- titriyor abi, aynen aynen. Herif titriyor böyle. Titriyorsa Parkinson mu diyorsun? Ama diğerleri Parkinson'a uymuyor. Gerçi buna uyan bir şey de yok. Başka ne var abi? Ani mod değişimleri var. Ee, büyük depresyonda olabilir ki büyük ihtimalle değil. Çünkü büyük depresyon belirtilerinden hiçbirini göstermiyor. Sadece bir tanesini gösteriyor. Ee, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama buna sahip olabilir. Belirtilerden iki tanesi var. Alzheimer olacağını da pek zannetmiyorum ama bu kadar da basit değildir lan. altı damage yiyor burası. Muhtemelen titremeyle alakalı ya. Şeyin dediği gibi, Ozan'ın dediği gibi Parkinson olabilir. Parkinson hastası olabilir. Başka ne varmış bu adamın? Neyi varmış özellikler arasında? Ee, kasla alakalı ciddi sıkıntısı var bunun. Ve kalple alakalı da sanırım böyle bir damar... Abi kesinlikle şey var bunda. Blood clots var. Damar tıkanıklığı değil mi blood clots? Blood cost. Kan maliyeti mi? Clots. Pıhtı. Aynen aynen pıhtı damar tıkanıklığına sebebiyet veriyor abi. İlk iş pıhtıyı çözmek olacak. Pıhtıyı tespit edip çözeceğiz. <clears throat> Pıhtı garanti çünkü. Şimdi bu adam nalları dikmeden kendisini kurtarma zamanı. Burada bir puan bekleyeceğiz. Nice. yedi puan geldi. Şimdi bir saniye, pıhtıdan eminiz. Direkt bir şu e, kan pıhtılaşmasını e, sebebiyet veren zıbıdığı bir tedavi edebilmek üzere hemen bir teste başlayalım. Bir ultrason e, testine tabi tutalım kendisini. E, kalbi bir emniyete alalım abi. Başka ne yapabilir? Başka ne yapabilir biliyor musun? Bu adamın en çok damage yiyeceği yer neresi? Evet abi. Evet bak, yani tam tahmin ettiğimiz gibi e, damar tıkanıklığı var ve e, diğer hastalıkları yaşıyor bu arkadaş. Hemen bunların tedavisine başlayalım. Kısa süre içerisinde e, damar tıkanıklığını bir gidermeye çalışalım. Bununla beraber e, dokuz günlük şu sıkıntısını da bir giderelim.
Şimdi kalbi kurtarıyoruz. Kalpten yana sıkıntı yok, tamam mı? Kalbi kurtarıyoruz. Kalbi kurtarırken bir yandan da bizim diğer e, organları da düşünmemiz lazım. Yani en fazla damage'i nereden yiyor? Kaslardan yiyor abi. Kas çok fazla kaybediyor. Peki bu kas kaybı için ne yapılabilir? Bu kas kaybı için hayat standartını değiştirip kendisini egzersize yönlendireceğiz. Puan bulur bulmaz. Yani şu an deli divane puana ihtiyacım var tabii ki. Kafanı başka yere çeker misin? Dur bir saniye çekeyim. Pause var mı oyunda? Yok. Bir dakika dur. Neyi, nereyi kapatıyor ki kafam? Ha şey, yapılan testleri falan kapatıyor. Okey, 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 tamam. Dur şöyle bir map'i aç. Ee, ne yapalım? Şöyle bir kenara alayım mı kafayı sağ alta? Lan oğlum orada da kapattığını niye virüste söylemediniz lan? Neyse. Şimdi hemen şu bildiğimiz hastalığı da bir tedavi... Dur, bildiğimiz hastalığı tedavi etmeden önce kendimize bir upgrade alalım. Hastayı daha hızlı tedavi edebilmek adına. Ops, puan kaçırdık abi. Puan kaçırdık. Şu kasla alakalı sıkıntısını var ya, doğrudan çözmem lazım. Bak kalbi yine kurtardık iyi kötü. Kalpten yana sıkıntı yok. Kalbi kurtardık da kas çok fena. Abi kesinlikle bana şunların testi lazım. Kronik kas krampı var bu herifte. Yani çok kuvvetli ihtimalle var kronik kas krampı. Bu kronik kas krampı e, çözülmeli abi. Hemen onun testini yapalım. Bir yandan da şu e, kalple alakalı sıkıntıyı tedavi edelim. Şimdi size bu oyunun en sıkıntılı yanını söyleyeyim mi? Mesut'cuğum, teşekkür ederim. Selamun aleyküm, iyi yayınlar dileğin için. Umarım keyifli, güzel zaman geçirirsin. Aleyküm selam, hoş geldin yayına. Yo, ah. Kas krampıyla alakalı her şey negatif çıktı. Ha çünkü bu adamın ıı, şu diğer kan pıhtılaşması falan tedavi edilince kas da düzeldi. O zaman bunun titremesine yoğunlaşacağız abi. Parkinson şeyi olabilir. Parkinson hastalığı olabilir. Aa, Mesut'cum, Yemek Sepeti'nin yeni uygulaması kapıda teslimat özelliği var balım. E, temassız teslimat özelliği. Temassız teslimat özelliği, yeni semptom geliştirme ama sende. Temassız teslimat özelliği sayesinde kimseyle muhatap olmadan online ödeme ya da cüzdan kullanarak yaptığınız ödemelerde servisinizi e, kapınıza asılmasıyla alabiliyorsunuz. E, bu sayede kimseyle temas etmemiş oluyorsunuz bu karantina gününde. Efendim yeni semptomlar geliştirmeye devam ediyor. Ben kuvvetle muhtemel Ozan'ın da söylediği gibi Parkinson hastası olduğuna inanıyorum. Ve e, Parkinson hastası olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, kas kaybı yok aslında ama beyin M R'ı yaptığımızda ne yapıyor? Alzheimer. Hem Alzheimer hem de Parkinson hastalığı için bir test yapalım mı? Belki Alzheimer'ıyla yani Parkinson'la beraber bir Alzheimer hastalığı da olabilir. Çünkü beyefendi anladığım kadarıyla ihtiyarlardan biri. Şu elemanın özelliklerini bir görebilseydik iyiydi. Nerede yazıyor kaç yaşında olduğu falan ya? Ama herhalde bu yaşlılık özelliği diye tahmin ediyorum. Bu eleman yaşlı. İhtiyar yani, biraz böyle bir gözü toprağa bakıyor gibi bunun. Kardeşim dur, yeni özellikler geliştirme. Benim kafamda patlama. Sağlığı sürekli azalmaya devam ediyor arkadaşın. Tamam, ben sana garanti. Yok ama Alzheimer belirtisi olan hiçbir şey yok ki. Alzheimer belirtisi olan tek şey bu confusion. Büyük depresyonda olacağını da zannetmiyorum. Abi ben hem Alzheimer hem e, Parkinson hastalığı var mı yok mu diye bir bakacağım. İnşallah yanlış sallamıyorumdur. Puanlar çok pahalı çünkü. Alzheimer değil yazıyorum reis. Kral vallahi bilmiyorum ya. Ozan'ım. Tam bilemiyorum kankam ne olduğunu. Yani özellikler ya şey var. Bulgu var kanka. Bulgu var yani Alzheimer belirtilerinden ikisini karşılıyor. Ama hafıza kaybı yok yani. Hafıza kaybı da Alzheimer belirtisi, o yok. Yok mu sevdanın son vuruşu mu? Abi bu, bak bu herifte şey var. Epileptik şiroz var bunda. Beyin engramı da çekelim. Garanti epileptik şiroz var ya. Parkinson'a boşa sallamış da olabiliriz. Bilmiyorum, dur. Ee, şey e, sonuçları alacağız birazdan. Evet abi. Kronik stres var herifte. Şiroz nasıl şiroz yok ya? E şiroz ikide iki karşılıyor. Ne demek yok? Tamam, madem kronik stres var. Abi otuz gün boyunca ben sana meditasyon yap dersem eşeğin örekesi dersin. otuz güne sende beyin kalmaz zaten. otuz güne beyin kanaması. Evet kral. Parkinson değil. Parkinson değil abi. Şey, e, Alzheimer değil eleman. Parkinson. Parkinson hastalığı ve şey var. Parkinson'un tedavisini on dört istiyor. Bunun tedavisini altı istiyor. Puan bulacağız. İhtiyarlıktan bunun kafaya vuruyor hacı. Hemen kafayı tedavi edeceğiz. Kafa ve kollar. Hadi baba biraz puan ver.
Biraz puan ver abi. Biraz bir doktora yardım he. Biraz bir doktora yardım. Çak antidepresan çak dayı. Antidepresan çak. altmış yaşında, yaşında neyin stresi altmış yaşında? Bir dur ya. Bir dur ya, bir torunlarının mürvetini gör ya. Sen torun torba peşinde koşacaksın dayı. Ne yaptın Allah aşkına ya? Tamam dur, antidepresanı çaktı. Oğlum ben bunu tedavi edene kadar bu herif beyin kanaması geçirecek. Parkinson'dan. Bunun beyin gidiyor abi. Bunun beyin gidiyor. Dur kral dur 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 dur. Hemen hemen şu, o Parkinson'u yerine bırak. on dört mü? otuz üç gün sürecek zaten. otuz üç gün ben bu herifi ayakta tutamam ki. Puanı da upgrade'e verdik. Oh, adamın beyin gitti. Olsun be. Olsun be. Beyin olmadan da yaşar lan. Ben de dok- yani doktor değilim. Anca bu kadar geliyor elimden. Ne olmuş yani? Artık beyni yok babanızın diyeceğiz. Açıklama olarak bu. Abi sudoku falan çöz. Öleceksin ama. Aha dur. Adamın durumu kritik diye hastaneye kaldırdık. Lan dur, ciğerlere ne oluyor? Bunun ciğerler sağlamdı ciğerim. Bekle. Abi yaşam destek ünitesine bağlayın. Böyle yaşam destek ünitesine bağla. Beyne bir damla şey damlat. Beyne Allah ne verdiyse damlat. Kaslara ne oluyor ya? Bekle, Parkinson hastalığı tedavi ediliyor. Kurtaracağız. Kurtaracağız. yüzde otuz altı yaşıyor. Yeter. yüzde otuz altı zaten. Bana geldiğinde bu böyleydi. Herif götü başı dağıttı usta. Fena dağıttı. Başka ne var? Tamam ulan, Parkinson'unu çözüyoruz işte. Chest pain mi? Kalp krizi geçiriyor olmayasın. Kalp krizi mi geçiriyorsun lan? Lan oğlum bak. Kesin kalple alakalı bir şey bu ha. Kesin kalple alakalı bir şey. Oğlum kalp krizi mi geçiriyor lan bu?
Mental breakdown da var mood swing'den dolayı, öyle olduğunu düşünüyorum. Kontrol eder misin? Kanka mod, mood swing'den dolayı mental e, mental breakout mu? Mental breakout. Kankam sen doktor musun? Sen doktor musun? Kral bilmiyorum yani, ben Parkinson'un tedavisine başladım da Parkinson'un tedavisi bitmeden adam böyle bana bir bay bay yaptığı için nervous breakdown. Kalpten değil beyinden mi diyorsun sıkıntı? Abi beyin altı damage yiyor da bana Parkinson'dan yiyor gibi geliyor. Nervous breakdown var mı? Bir bakalım kanka hemen. Hemen bakalım, iki gün soruyor. Bakalım nervous breakdown var mı sende? Biraz yaşamaya çalış. Tamam, Parkinson hastalığını tedavi ettik. Beyin hala damage'li mi? Beyin hala damage'li abi. Beyin hala damage'li. Lan adamı da ne beyin varmış ya. Dayı. Boşta kaldıkça sudoku çöz Allah rızası için. Terapiye git. Sonu mutlu biten masaj salonlarına git. Yoga yap. altmış yaşından sonra neyin yogasını yapacaksa. Evet abi. Evet. Burnout, kafası yanıyor. Artı şey böyle beyin nervous breakdown. Beyin gitmiş. Ver antikolistik ver. Kafası yanıyorsa ne yapalım? Kafan yanıyorsa çak antidepresanı ya. Bir de seninle mi uğraşacağım? Psikoloğa yollasam psikoloğun önünde öleceksin ya. Heh, evet yoga yap. Yoga yap. Evet evet. E, içindeki kötülükleri dışarı sal komple mümkünse, komple tamamını. Ozan hayat kurtardı. Yemin ediyorum Ozan hayat kurtardı abi. Evet, tedavi edildi. Beyin hala beyine damage. Dementia da var burada. Bunda galiba dementia da var. Arkadaşım şimdi de kalp gidiyor. Kanka kalp gidiyor. Kalp kalp. Wolf Scrap Bey yirmi beş bit göndermiş ve sonu mutlu biten masaj salonunu biraz açar mısın demiş. İşte mutlu ayrılıyorsun masaj yaptıktan sonra. Abi herif kalpten gidiyor. Ha, kesin hipertansiyon var bunda. Bunda hipertansiyonla kolesterol var moruk, bak ben sana diyeyim. Hipertansiyon da var bunda, kolesterol da var bunda. Dayı. Dayı azıcık dikkat et kendine ama. Azıcık yaşamak için çabala ya. Yemin ediyorum bu kalp krizine kadar gider ha.
Oğlum azıcık yaşamak için çabala lan. Ne olur azıcık çaba sarf et lan. Her şey benim çabamla olmaz ama her şey benim çabamla. Evet, hipertansiyon pozitif. Biraz uğraş dayı. Ver dil altı hapını yolla. Ver dil altı hapını yolla. Mesut'cum teşekkür ederim canım desteğin için. Eyvallah. Abi damar tıkanıklığı kesin var. Damar tıkanıklığını ölçüyor şu an. Kaslarda ne var? Alan kaslardan gelecek puanı kaybettik. Ama biraz sen de ananı sik- adama bir şeyler oluyor. Evet beyler, kolesterol de var. Kolesterol de var da adam beynini kaybetti galiba. Abi sağlıklı uyu. Abi meditasyon yap, meditasyon. Meditasyon yap, hayatı keşfet. Oh Allah rahatlık versin. Oh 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 oh. Bende Parkinson'un ilerlememiş hali var. Elim havadayken bir şey tutarken falan titriyor. İlaç falan durdurduk ilerlemesini de tam belli değil. Sinir sistemi bu. Anladım. Anladım. Geçmiş olsun Güray. Geçmiş olsun. Kanka beyinde hasar veren nere var? Beyinde hasar veren test yapılıyor şu an. Determinia var. Ee, depresyon da test ediliyor şu an. Depresyon da test ediliyor. Sıkıntı yok. Kalple alakalı başka ne var abi? Kalple alakalı bence burada bunda Agnia da var. Bence bunda Agnia da var. Ritim bozukluğu da olabilir abi. Ritim bozukluğu da olabilir. İttir. İttir. Evet abi şey e, majör depresyonda değil de e, dementiya var bunda. Dementiya ne demek bilmiyorum da azıcık puan lazım. Birader yoga yaptırıyorum. Sağlıklı uyutuyorum. Yani altmış yaşından sonra yoga yapıyorum bak. Ölürsen evet Agni, Agnia var abi bunda. Bu herifte Agnia var. yüzde yüz tedavi et, adam yaşlı moruk, riske atamayız. sekiz puan biriksin, senin determiyayı da tedavi edeceğim. Aha birikti sekiz puan. Senin şu şeyi de tedavi edelim. Dementia. Dementia ne babala? Bunamaya başlamış. Vay ananı avradını. Şu amcayı alın buradan. Dükkanda ölecek. Yok tamam. Ritim bozukluğuyla heart attack yok abi. Ritim bozukluğuyla kalp krizi yok. Rahat. Kalbi kurtardık. Kalp emniyette. Beyin gidiyor. Beyin depar atarak uzaklaşıyor bizden. Baba görüşürüz yap. Ananı avradını. Baba görüşürüz yapıyor. Oh. Boynum tutuldu lan. Arkadaşlar lütfen beynini kurtarabilir miyiz arkadaşın? Hafıza kaybı mı? Oturduğu yerden Alzheimer oldu bak bu. Oturduğu yerden bu Alzheimer oldu moruk. Ben sana söyleyeyim. Az önce kontrol ettik. Hastaneye geldiğinde Alzheimer değildin.
Hastaneye geldiğinde Alzheimer değildin ama ölmeye yer arıyorsun. Olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Ölmeye yer arıyorsun ama sen ya. Yok moruk, bu herif Alzheimer. Bu herif Alzheimer dayı. Allah'ını seviyorsan meditasyon yap bak, yeter. Bak masaj yapıyorsun, yoga yapıyorsun, meditasyon yapıyorsun, artık ölme la. Artık ölme la. Kanka bu adam ölmeye bahane arıyor ama. Bak meditasyon. Birazdan atalarına kavuşacaksın. Ama yeter ama ben de insanım. Her birine nasıl yetişeyim ya? Kalbini kurtarıyorum, götü patlıyor. Götünü kurtarıyorum, beyni patlıyor. Bu neymiş ya? Evet, Alzheimer oldu. Biz buna Alzheimer testi yapmadık mı? Yaptık. Biz buna Alzheimer testi yaptık. Sonra yine Alzheimer oldu. Babasının şarap çanağına sıçtığımın. Tam kalp ritim bozukluğu yok, şey yok. E o zaman bu Dizziness ne abi? Dizziness. Dizziness ne, bağışıklık sistemi de çok kuvvetli. Burada bir şey var abi. Ne olabilir diyor. Yok. O değil. Bu da değil. Yok. Bunun sorun kafada moruk. Bunun sorun kafayla beyinde bunun sorun. Hepsi pozitif, negatif bu testlerin. Saç dökülmesi. Gel bir muayene edeyim gel. Evet abi, saç dökülmesinin sebebi adını bilmediğim bu hastalık. Adını bilmediğim bu hastalık. Tedavi ederiz anam. Tedavi ederiz. yüzde kırk ihtimalle başarılı da. Saç dökülmeni de tedavi ederiz. Beyninin bir ilerlemesini durduralım, gerilemesini. Aha kafası çatladı. Vallahi kafası çatladı herifin. Yine kafası çatladı bunun. Abi biri bana beyin versin ne olur. Lifestyle. Hacı. Hacı sen ne yap biliyor musun? Sana beyin lazım. Ben buna nasıl beyin vereceğim ya? Abi yedek beyin yok mu? Yedek beyin buff'ı. Yok, beyni bir kere kullandık. Ester Gonyat. Babuş bende kolesterol var. Beni de tedavi etsene demiş. Kankam. Bir, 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 bir. Profesyonellerden yardım al. Ben profesyonel değilim.
Hadi artık. Ama artık yeni semptomlar verip verip durma benim başıma. Bu ne? Swelling and bruising mi? No, ayak burkulması mı? Ne bu? Ya dayı git başka yerde öl ya. Git başka yerde öl ya. Yeter ya. Dayıcım bak hiçbir şeyin yok. Acık aerobik yap. Acık spor yap. Ha, arada bir fitness'a falan git. Kalk ötede öl kalk. Ha. Ha. Ha, helal ki. Helal ki. Helal ki. Başka ne yaptıracağız sana? Dayı koş kardiyo. Ha, ha, evet evet. Bunun beyin kapandı. Bunun amel defteri closed. Bu neyin nesi arkadaş? Hangi hastalık bu ya? Ne sebebiyet veriyormuş buna? Ne sebebiyet veriyormuş buna? E böbreklerde de bir şey yok. Lan sende bu mu var lan? Git ötede öl yeter. Herif bana gelmeden önce daha iyi durumdaydı. Aynen abi, bu boktan var. Bu bok neyse artık. Çöz abi iki gün. Oh, iki günde çözülebilecek bir şeymiş mis. Hadi iyileş git artık. İyileş git, başıma kalacaksın. Sen sporcusun artık. Sen artık profesyonel bir sporcusun. Profesyonel meditasyon yapıyorsun. altmış yaşından sonra ölüyü dirilttik. Tövbe estağfurullah. Dayı. Allah'ım şükür. Dayı kurtuldu. Beni Samet'e emanet etmeyin mi? Yazıklar olsun Yasin. Yazıklar olsun. Yok abi, adam ölmek için çabaladı. Bak ben bunu gerçekten gördüm. Takdir ettim. Adam ölmek için çabaladı yani. Sağlam geldi, sakat gitti. Bu ölür bu arada. Bu ölür yani, sen şey yapma. O sağlam olduğuna bakma.